Hallo. Selam. Selam. Komm, setz dich. Schon angefangen?
Biraz daha. Biraz daha. Hah, burası.
İstanbul.
İstanbul mu?
Burası İstanbul. Tam burası. Tekle duble arası. Beklemediğim bir anda vurur hatırası. Hatırlarsın. Hani kaptırırdın yokuş aşağısı. Bir dönerdin köşeyi, karşında boğaz manzarası. İlk defa görmüş gibi kesilirdi nefesin. Her ama her defası. Burası İstanbul. Tam burası. Beyoğlu Pera Sineması. Güzel bir film sonrası. Yürürken Karaköy'e eli değdi eline. Kalpleriniz tutuştu. Duyuldu yağmurun sesi. Sırtında onun parkası. Burası İstanbul. Tam burası. Kayıkların arası. Baba kız buluşması. Karşıda Galata'sı, ortada salatası.
Haber geldi.
Sen anlattın, o dinledi.
Aferin benim güzel kızım.
Bu kocaman şehirde yoktu sizden başkası. Burası İstanbul. Tam burası. A K M'ye yürüdün. Sabahın üçü olmuş. Dolmuş seninle dolmuş. Ne kararlar alınmış. İki yaka arası. Burası İstanbul. Tam burası. En heyecanlı yerinde bu kimin miyavlaması? Çakıl işte bu. Hep gelirdi hatırla. Komşunun damından, süzülerek camından. Boynunda da tasması. Burası İstanbul. Tam burası. Beşiktaş mıydı? Kadıköy mü? Nevizade miydi? Neresiydi orası? Bir anda canın çekti. Biraz midye dolması. Tepsiyi kapatmıştın. Herkese dağıtmıştın. O gece, o masada ne güzel dağıtmıştın. Ya sonrası? Burası İstanbul. Tam burası. Elinde tam burası. Vurdu mu tellerine? Susmanın tam sırası.
Burası İstanbul. Tam burası. Tekle duble arası.
Ee, evet lütfen.
Kadehine dolar, hatırlarsın. Kalbine dolar, yudumlarsın.
Ay, Back to Black'le gidiyoruz. İlk yarışa çıkacağız. Hayatın ilk yarışı olmayacak ama ne hissediyorsun? Bak start alırken eğileceksin. Arkada ben kovalayacağım seni. Tamam mı?
Ben koşmaya niyetim varmış gibi gözüküyor.
Ha, efendim? Şimdi öğretmenini arayacağım.
Niye arama hiçbir şey
Arayacağım. Bak yemezsen zaten kuru yemişler aldım bu arada. Onları yiyeceksin.
Niye?
Yiyince hemen yiyeceksin. Kana karışması lazım.
Ama midem bulanıyor.
E, kızım indikten sonra ne olacak ki ya? Anlamadım.
Baba indikten sonra sen yese zaten midem bulanıyor. İndikten sonra da bütün gün midem bulanıyor zaten.
E, indikten sonra bütün gün midem bulanıyor.
Evet ama indikten sonra hep midem bulanıyor benim.
E söylesene bir gün evvelden giderdik oraya.
<laughs>
E, tabii. Senin için yaparım kızım ben. Back to black, back to black. Hoşça kal. Bak el sallayacağım, tamam mı? Ne yapacakmışsın? El ne yapacak mı? Dur, dur. Su atıyorum, dur. Dur su atıyorum. El salla ha. Back to black abiciğim.